Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Basamak kavramı test iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mavi testteyiz. Biraz daha renklendi sorularımız. Bir bakalım şimdi. Diyor ki Manisa'dan Uşak'a gitmekte olan Fatih görselde verilen tabelayı gördüğü anda arkadaşına Kula'ya geldiğimizde Uşak'a gitmek için yüz doksan kilometre daha yol gitmemiz gerek demiş. Şimdi Kula'ya geldiğimizde, yani A B kilometre daha gittiğimizde yüz doksan daha gidersek Uşak'a var, varmış oluyoruz. Yani A, B, C olmuş olur. E ne oldu? on A artı B artı yüz doksan eşittir yüz A artı on B artı C olmuş olur. Peki buradan sonra ne yapacağım? A'ları B'leri bir tarafta toplayacağım. doksan tane A artı dokuz tane B artı C neymiş? yüz doksanmış. Ben buradaki doksanın katlarını yüz doksana eşitlemeye çalışacağım. Burada A'ya iki veriyorum. B'ye bir veriyorum. C'ye bir veriyorum. Şimdi burası yüz seksen oldu. E burası dokuz oldu. Burası da bir oldu. Yani A B C'nin toplamı iki bir birden dört gelmiş oldu arkadaşlar. İkinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Ne demiş bize? Aşağıdaki görselde bir yüzü sarı, diğer yüzü mavi renkli bir askıya asılı olan üç basamaklı bir B A uzunluğundaki havlu. Havlunun boyu bir B A şeklindeymiş. Sonrasında havlunun bir de şekilde bir gözüktüğü bir boyutlar var. A B mavi sarkmış, A B öbür taraftan sarı sarkmış, üç B de sarı aşağı sarkmış. O zaman demek ki iki tane A B sayısı artı bir de üç B iki basamaklı sayısı kadarlık bir toplam olmuş olacak. Açalım burayı. yüz artı on B artı A eşittir yirmi A artı iki B artı otuz artı B şeklinde bir açılım söz konusu. Açtık, devam ediyoruz. E sonrasında yirmi A burada var, A burada var. on dokuz tane A burada kaldı. B üç B var. B'yi bu tarafa attım. yedi B oldu. E, otuzu da bu tarafa attım. yetmiş de burada oldu. yetmiş artı yedi B eşittir on dokuz A olmuş oldu arkadaşlar. Peki şimdi burada bir sağlamasını yapmam gerekiyor. Yani burada denkleşebilecek tek bir durum var. on dokuzun yanına yedi koyarım buradan. Ne olur? yetmiş, altmış üç, yüz otuz üç. E burada zaten yetmiş var. E buraya da direkt dokuz yazarım. altmış üç de buradan gelir. E yüz otuz üç de buradan olmuş oldu. A eşittir yedi, B eşittir dokuz gelmiş oldu. Sayılar bunlar. Şimdi diyor ki maviyi biraz daha çekeyim, eşit boyuta gelsin. Kaç santim daha çekmem gerekiyor? Önce bir havlunun boyutunu hesaplayalım. Tam yarı yarıya hesaplarız. E, A B buradan ne oldu? yetmiş dokuz oldu. Bir A B de öbür taraftan sarkıyor. yetmiş dokuz da buradan. üç B o da otuz dokuz.
Ne yaptı? yüz doksan yedi santimlik bir havlu yapmış oldu. Bunu ikiye böldüğümde doksan sekiz buçuk yapar. E burası doksan sekiz buçuksa zaten yetmiş dokuz santim sarkan mavi taraf ne kadar daha artarsa doksan sekiz buçuk olur diye bakıyorum. doksan sekiz buçuktan yetmiş dokuzu çıkarttığımda on dokuz buçuk santimlik bir çekme yaparsam eşit sayıda bölmüş olurum. İkinci soruyu da hallettik. Üçüncü sorudayız. Ne istiyor bizden? Aşağıda bir banka hesabından yapılan ardışık iki işlemde para çıkış işlemlerinin kırmızı, hesaba yapılan para giriş işlemlerinin mavi renkli yazıyla gösterildiği bir ekran görüntüsü verilmiştir. Hesapta bir para varmış. bir A B para çıkmış, beş A B kalmış. İşlem sonu bakiye beş A B iken B A dört T L para gelmiş, bin iki yüz doksan bir T L olmuş. Tamam. Sonra o zaman demek ki beş A B T L varken B A dört T L eklenmiş, bin iki yüz doksan bir olmuş. beş yüz dört buradan gelir. Artı on A on A yirmi A buradan gelir. yüz bir B de buradan gelmiş olur bin iki yüz doksan bir için. beş yüz dördü karşıya atarsam beş yüz dörtten ne olur? bin iki yüz seksen yedi. beş yüz daha çıkardım. yedi yüz seksen yedi yapmış oldu. yedi yüz seksen yedi kaldı burada. Öyle B ve A belirlemem lazım ki yedi yüz seksen yediyi sağlayayım. Zaten bir kere yedi yüzlü sayılara gelmek için B'ye yedi vermem şart. B'ye yediyi verdim. Sonra A'ya da seksen yapsın diye dört veriyorum. Yani B buradan yedi, A buradan dört gelmiş oldu bir güzel. Sonra demek ki burada hesaptan çıkış yapılan tutar bir A B'ydi, yüz kırk yedi T L. beş A B'de hesapta vardı beş yüz kırk yedi T L. E bunları toplayacağız. altı yüz, altı yüz seksen, altı yüz doksan dört T L'lik başlangıçta para varmış hesapta. Üçüncü soruda hallettik. Dörtteyiz. Aşağıda kırmızı renkli tuşları bozuk olan ve sadece bozuk olmayan tuşları kullanılarak toplama işlemi yapılabilen bir hesap makinesi verilmiştir. Nazan bu makineyi kullanarak B A iki basamaklı ve A B C üç basamaklı doğal sayılarını toplayıp sonucu üç basamaklı altı A dört sayısını buluyor. E tamam ama belli başlı tuşları kullanacağım altı A dört sonucunu çıkarabilmek için. B A'yı aldım. A B C'yi aldım ve sonuç altı A dört olmuş oldu. on B artı A artı yüz A artı on B artı C eşittir altı yüz artı on A artı dört. Devam ediyoruz. Şimdi altı yüz dört burada bir kalsın. on A, yüz A burada var. on A'yı bu taraftan aldım. doksan A kaldı. Bir de orada var. doksan bir tane A var.
altı yüz dördü de hesaplamıştık. on B, on B, yirmi tane B oldu. Şu A'yı da saydık. Artı bir tane de C olmuş oldu. Şimdi neyi kullanamıyorum? iki, dört, altı, sekizi kullanamıyorum. Peki bunlarsız ben şu A B C'yi nasıl sağlarım? Şimdi altı veremiyorum. Çünkü altı yüz dörde en yakın altı veresim geliyor ama altı veremiyorum. A yerine beş verebilirim ona en yakın. beş çarpı doksan birden dört yüz elli beş geldi. Şurayı sağladık. dört yüz elli beş. Sonra yirmi tane B. Şimdi dört yüz elli beşin üstüne altı yüz dört yapmam lazım. yüz kırk beş, yüz kırk dokuz. B yerine de B yerine de yüz kırka en yakın olsun diye ne vereceğim? Buradan yedi vereceğim. Buraya yedi verdim. Burası da ne oldu? yüz kırk oldu. Bunu da hallettik. Şurası da yüz kırk. Bir de kaldığı yere dokuz kaldı. Nedir o zaman? C dokuz, B yedi, A da beşmiş. on altı, beş de buradan geldi. yirmi bir aradığım cevap olmuş oldu arkadaşlar. Gördüğün gibi iki, dört, altı, sekizi kullanmadan yaptım bunları. Önemli olan onlara dikkat etmekte. Beşinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Şekil birde verilen metal silindirik bloklar en üstten en alta doğru sırasıyla tek tek alınıp şekil ikide bir ya da ikinci demir boruyu alındığı sırayla, dikkat et, alındığı sırayla üç farklı, üç basamaklı iki sayı modelleniyor. Şimdi buradan alıyormuşum. Bunları tek tek birinci ve ikinci bloklara koyuyorum ama sayıyı büyük yapabilmek için stratejik hamleler yapacağım burada. Buna dikkat edeceğim. E sonrasında ne diyeceğim? Şekil ikide ve bir ya da iki demir boru kullanacağım. E tamam. E biri aldım buraya koydum. bir burada. E beş, sırada dokuz var. biri kullandım. dokuz var. dokuzu birler basamağında heba etmek istemiyorum. dokuzu buraya yazdım. iki gayet küçük bir sayı. Birler basamağına yerleştirdim. yedi yüzler basamağı için güzel bir aday. beş onlar basamağına gelsin. sekiz de yüzler basamağına gelsin. Yani sekiz yüz elli iki, yedi yüz doksan bir geldi. Bunları taraf tarafa toplayacağım. üç, dört, bir elde on altı. O da ne yaptı? bin altı yüz kırk üç yapmış oldu arkadaşlar. Stratejik olarak en yüksek sayıyı bu şekilde elde edebiliyor. Altıncı sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. X, Y ve Z farklı rakamlardır. X, Y, Z üç basamaklı, A, C, B, C iki basamaklı sayılardır demiş. Ve onluk sisteminin dışında basamak kavramına başka bir şekilde yaklaşmış. X, Y, Z köşeli parantez sayısı tersten, benim alışık olduğumun tersinden çalışıyor. X artı on Y artı yüz Z şeklinde açılıyor. Köşeli X, Y X artı on y olarak tanımlanıyor demiş. A C artı köşeli A C. Buradan A C nasıl açalım? on A artı C artı A artı on C eşittir yetmiş yedi. E on bir parantezinde A artı C eşittir yetmiş yedi. E A artı C buradan demek ki yediymiş. E diğerine bakıyorum, B C var köşeli parantezde. O da nedir? B artı on C eksi on B artı C olarak gelmiş, on sekiz olmuş. B'den on B çıktı, eksi dokuz B. on C'den C çıktı, dokuz C eksi dokuz B on sekizmiş. E, C eksi B buradan ikiymiş. Şimdi C eksi B iki, A artı B, A artı C buradan yedi. A artı C yedi, C eksi B de iki. Şimdi burada öyle sayılar vermem lazım ki bak buradaki sayı sistemini artık çözdün. Buradaki değer maksimum değer olmalı ki sonuç büyük çıksın. Demek ki o zaman buraya altı verdim. Verebileceğim en büyük sayı o çünkü. Bura bir oldu. E, C'ye altı vermiştim. B'de dört oldu. E nedir o zaman? A, B, C köşeli sayısı nasıl açılmış aslında? bir, dört, altı şeklinde açılmış. E bu nasıl ters açılıyordu? altı yüz artı kırk artı bire toparlarsan altı yüz kırk bir alabileceğim maksimum değere götürmüş oluyor beni. Geldim yedinci soruya. Bir fayans ustası dikdörtgen şeklindeki kahverengi zemine özdeş dokuz adet mavi renk fa-, renkli fayansı döşedikten sonra şerit metreyle yaptığı ölçümden görseli aşağıda verilmiştir. E şimdi ne yapmış buraya kadar? A B'yi dört parçada yazmış. B A'yı yedi parçada yazmış. C D'yi sekiz parçada yazmış. E o zaman A B'de yazılan şeyi dörde bölüyorum. E aynı şekilde B A'da yazılan şeyi de yediye bölüyorum. Bunların ikisi de aynı şeyi ifade etmeyecek mi bana? E tamam. O zaman buradaki ifadeyi biraz daha denkleme dökelim. on A artı B bölü dört eşittir on B artı A bölü yedi. Minik içler dışlar hareketleri. yetmiş A artı yedi B eşittir kırk B artı dört A. E tamam. kırk yedi B'ye attım buraya otuz üç tane B. dört A'ya attım altmış altı tane A oldu. Her tarafı böldüm. otuz üçe böldüm. iki A eşittir B gelmiş oldu. iki A eşittir B ise e, A buradan bir, iki olabilir. A'ya bir, B'ye iki verirsem on iki gelir. E burası yirmi bir olur. Aralarındaki fark dokuzdur mesela ya da burası on ikidir. Her birisi üç, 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 üç diye parçalanır. E bu da üç, üç, üç. Ne istiyor benden? C D'yi istiyor. Bu da üç. sekiz tane var buraya kadar. sekiz çarpı üç, yirmi dört. iki dördün toplamı altı olmuş oldu arkadaşlar. sekizinci sorudayız.
İki basamaklı bir doğal sayıyla üç basamaklı bir doğal sayının toplamı kaç farklı değer alabilir? Şimdi iki basamaklı bir doğal sayı A B olur. Üç basamaklı bir doğal sayı. Şimdi kaç farklı? Yani iki tane iki basamaklı bir de sayım var. Bir de üç basamaklı sayım var. İki tane sayı var. Bir en azı hesaplayalım. Şimdi en az doğal sayı dediği için bir on. Üç basamaklı da en az nedir? yüz. E buradan en az ben ne alıyorum? yüz on. İki basamaklı bir doğal sayıyla üç basamaklı bir doğal sayının toplamı en az yüz on oldu. Peki en çok e dokuz yüz, burası doksan dokuz olur. E burası da dokuz yüz doksan dokuz olur. Ne yaptı burası? bin doksan sekiz yapmış oldu. Bu da en fazla değer. Bu aralıktaki bütün sayıları alırım. Yani yüz ondan bin doksan sekize kadar bütün sayıları alabilirim. E o da son terim eksi ilk terim artı birden kaç terim olduğunu verecektir bana. bin doksan sekizden yüz on çıkardım. bin seksen sekiz, dokuz yüz seksen sekize bir de bir ekledim. dokuz yüz seksen dokuz. Orada kaç tane sayı olduğunu verdi bana. Geldim dokuzuncu soruya. Bir balın birim satış fiyatları eşit olan üç farklı ağırlıkta satılan kapların görseller aşağıda verilmiştir. Yani büyük diye ya da küçük diye fiyatları farklı değilmiş. Hepsi aynı birim fiyatına tekabül ediyormuş. O da üç yüz gidip A B'yi, A B T L'yi üç yüz grama bölüyorum ki bir gramının fiyatını hesaplayayım. Aynı şekilde burada ne yapacağım? B A T L'yi sekiz yüz grama böleceğim. Bunların ikisi birbirine eşitmiş. E şuradan sıfırlarımı zaten aldım, sadeleştirdim. E on A artı B bölü üç eşittir on B artı A bölü sekiz. Minik bir içler dışlar. seksen A artı sekiz B sonrasında otuz B artı üç A attım bu tarafa, yetmiş yedi A eşittir yirmi iki B. Her tarafı on bire böldüm. yedi A eşittir iki B. A B'ye bakıyorum burada. A dediğim B, A iki, B yedi o zaman. yirmi yediymiş. beş yüz gram ağırlığındaki. Şimdi burada beş yüz gram ağırlığındaki fiyatı buluyorum. Şimdi yirmi yedi dediğim A B yirmi yedi T L. Şimdi üç yüz gramı yirmi yedi T L ise demek ki o zaman bu arkadaşın yüz gramı dokuz T L mi? üçe böldüm. E bunu sekize böldüm. E buradan da aynı şekilde yetmiş iki vardı. O zaman fiyatlar aynı. Bunu doğru buldum. yüz gramı dokuz T L. Ben beş yüz gramı arıyorum. O da kırk beş T L olmuş oldu arkadaşlar. Bunu da hallettik.
Son sorudayız. Diyor ki Öykü annesinin aldığı eni A B santim, boyu B A santim olan dikdörtgen şeklindeki boyutları, boyutları aynı yedi tane el işi kağıdını görselde verildiği gibi oyun masasına diziyor. E sonrasında yatay dizdiği el işi kağıtlarının sonuncusu masadan yirmi altı santim taşıyor. E aynı şekilde dört santim içeride kalıyor. E tamam. Burada nedir? Boyutları aynı. Buralar bu şekilde N N gelmiş. E burada da uzunlukları yirmi altı geriye kalmış. A B ve B A iki basamaklı sayılar olduğuna göre masanın boyu kaç santimdir demiş. Şimdi eni A B dört tane A B var. Üstüne bir daha dört ekleyince masanın boyu yapıyor. E aynı şekilde burada boyu var B A. üç tane B A yapıyorum. Üstünden yirmi altı çıkarınca o da yine masanın boyu yapıyor. Bunlar o zaman ikisi de masa boyuna eşitse nedir bunlar? Eşit olacaklar. üç tane B A çarpım durumunda bunlar. yirmi altı çıkarıyorum. dört tane A B'den dört ekliyorum. E tamam, burayı artık açabilirim rahat rahat. otuz tane B artı üç tane A eksi yirmi altı eşittir kırk tane A artı dört tane B artı dört. Devam ettik. E kırk A bunu buradan bu tarafa attım. otuz yedi A yapar. E tamam, otuz yedi A oldu burası. Bunu buraya attım. yirmi altı tane B oldu. yirmi altı, dördü de bu tarafa attım. Eksi otuz eşittir otuz yedi A olmuş oldu. Şimdi yirmi altıya öyle bir B'ye öyle bir sayı vermem lazım ki otuz çıkarınca otuz yedinin katları yapacak. Mesela şurası ne yapalım? otuz çıkarınca otuz yedinin katları ne var mesela? Şimdi bir kere çift sayı olacak. yetmiş dört var. İşte yüz elli altı var. Ha bak mesela yüz elli altıdan bir şey gelebilir belki. Ya da yetmiş dörde bakalım. yetmiş dört. E tamam. E buraya dört sayısını vereceğim. yirmi altı çarpı dört ne yaptı? yüz dört. Eksi otuz. O da eşittir. A'ya da dört verdim. otuz yedi. A'ya ne verdim? A'ya iki verdim. yetmiş dört oldu. yüz dörtten otuz çıkarınca yetmiş dört kaldı. B'ye dört verdik. A'ya iki verdik. B dört A iki. E o zaman nedir? A B ve B A masanın boyunu istiyor. Yani A B sayısı yirmi dört oldu. Şimdi buradan hemen şunu alıyorum. dört çarpı yirmi dört artı dört. E dört kere yirmi dört doksan altı. dört ekledim. yüz gelmiş oldu arkadaşlar. Ne yaptık? Denizli doğru seçeneğimiz olmuş oldu. Bunu da hallettik. Basamak kavramı ikinci, ikinci testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.